Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Bir başka bölümde daha karşınızdayım. Skyblock değil, Sky Factory 2 mod paketinin 5. bölümüyle karşınızdayım. Evet, şunu görmek istiyorum bir saniye. 10 tane yeter mi? Hadi 16 olsun, düzgün sayı olsun. Ya da 12 olsun, 12 iyidir. Evet, 12 güzel. Arkadan horlamaya geliyorsa özür dilerim. Viski horluyor. Şimdi diyeceksiniz ki etrafta bir değişiklik yok. Niye başlattın? Şurada var gerçi de. Viski. Pişt. Kim gelmiş? Kim gelmiş? Evet, böyle kim gelmiş kim gelmiş deyince salak gibi bakıyor. Uyansın. O beni sürekli uyandırıyor. Bir şey olmaz. Oğlum düzgün uyu. Heh, aferin. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar. Şöyle bir durum var ki şunları atayım. Cam olsun. Şimdi öğrendim ki burada değil, pardon. Aa, yanlış yaptım. Peki. Heh. 4'ü böyle 4 toplamak bayağı uzun sürecek. Bu arada aşağıda göstereyim. Hani pek bir şey yapmadım. Sadece şöyle bir temel attım. Oraya geliştireceğim. 4 toplamak dediğim gibi bayağı uzun sürecek böyle. Bu şekilde 4 toplamak pek mantıklı değil. Elimde güzel modlar varken. Bu güzel mod hangisi? Geçen sefer bahsettiğim Magical Crops modu. Şimdi peki Magical Crops moduyla ne yapacağız? İzleyin ve görün arkadaşlar. Öncelikle şu göstermiş olduğum özel Infusion Stone modu neydi? Ondan yapacağız. 8 tane çok güzel Weak Infusion Stone. Daha sonra bunlar da yani hop. Peki bir dakika, ben bunu nasıl, nerede kullanıyordum? Ha, 4 tane gerekiyormuş. Güzel, peki. Şöyle şey yapayım. Axio Essence yapmam lazım. Niye Axio Essence yapmam lazım? Çünkü Earth Seed yapacağım böylece. Magical Crops'tan Earth Seed yaptıktan sonra bunlar bana Earth Essence verecek ve bunlar da şeye dönüşecek. Toprağa dönüşecek. Yani Dirt'ü böyle elde edeceğim. Şu anda hedefim bu yönde. Üst üste koyamamak kötü olmuş tabii bunu. Ha, otomatik çek. Aa, bir dakika, bir tanesi yetiyormuş. Hayda. Aga insan söyler bir tanesi yetiyor, boşuna diğerlerini harcama diye ya. Ya olacak iş mi Allah aşkına, olacak iş mi? O kadar Aaaa, çıldıracağım. Neyse bakalım bu da şey yapıyor mu? Yok, böyle bir şey yokmuş. Ya gerçekten evet, düzgün öğrenmeden, çünkü şeyin modun wikisi falan düzgün yok. Ben sadece şeye bakarak işte Not Enough Items'ı kullanarak böyle baktım. Ne bileyim ben bir kere bin kere kullanabileceğim ya. Üf. Git. İstemiyorum sizi. İstemiyorum sizi. Gerçekten şu an rezalet yani. Sinirlendim. Öfkelendim. Peki bir de Minicio Seed lazım bana. Minicio Seed'i de böyle yapıyorum ki Minicio Farm'ım da olsun. Bu arada Minicio Block neye yarıyor? Bir işe yaramıyor. Tip olsun diye sadece. Tamam. Minicio Seed'i Seed ile çevirdiğimiz zaman oluyor. Peki daha sağlam Infusion. Mesela Master Infusion Stone'lar nasıl yapılıyormuş? Oo, acayip değişik şeyler. Extreme Infusion, Strong Infusion, Regular Infusion. Ha. Esanslarla etrafını kaplayınca Regular Infusion oluyormuş. Neyse. Şimdi abi bir de şunu yapalım. Hepsini kullanmayacağım onun ama. Şöyle kaç tane olsun? 8 tane olsun. Tamam. Zaten bitti. Peki. Bitmeseydi iyiydi. Bütün şeyleri bitirmiş oldum. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Open Block sayesinde Fertilizer Sprinkler yapacağım. Fertilizer özelliği olan. Onu da 4 blok öteye kadar fertilize edebiliyor. Yani hem içine su koyuyoruz, su şey oluyor, hem de daha hızlı büyümelerini sağlıyor. İçine biraz da bone meal koyduğumuz zaman. Ondan da yapalım. İsterseniz şöyle çok gereksiz miktarda harcama yaptırıyor ama bir de kaç tane gerekiyordu redstone torch'un için ya? Bakalım. XP Shower. O da güzelmiş. Bir tane lazım. Peki. Şöyle önce Redstone Torch yap, ondan sonra onu yaptım mı? Redstone Torch ve patlamış mısır kimler hatırlıyor? Parmak kaldır. Şöyle dizelim.
Burada hazır vardı. Sprinkler yapmış olduk, sprinkler böylece. Şimdi bunları buraya koyacağım. Şurada belirteceğim. Bunun zaten yeri belli. Bunun da yeri belli. Bir de bir dakika, şunları da bone meal çevireyim de hazır olmuş olsun. Seeds, o seeds daha sonra kullanılır. Minicio Seeds var. Minicio Essence var. Minicio Seeds. Accio Essence da var. Şimdi glass. Glass'ları aldık. Şöyle glass pane'leri de yaptık. Şimdi bir de çünkü tank gerekiyor. Tank da niye lazım? Şeyin altına tank koymak gerekiyor bu. Efendime söyleyeyim. Neydi onun adı? Yine her zamanki takılmalarından birini yaşıyoruz sayın seyirciler. Lay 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 lay, sprinkler'ın altına ya. Ha. Çünkü şöyle geri gidersek azıcık. Ha, tam bu sayfadaymış. Above an open blocks tank filled with water diyor. Yani place it above an open blocks tank filled with water diyor. Yani su dolu bir open blocks tankının üstüne koyacağız ki bu tankta bu oluyor. 4 obsidian, 5 tane de glass pane kullanmamız gerekiyormuş. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hop. 2 tane verdi. O da güzel. O da güzel. Peki. Bunu da böyle koyalım. Tamamdır. Şimdi gelelim işin değişik kısmına. Şunları bir toplayalım. Büyüsünler de önce iyice büyütüp öyle toplayalım. Hepsi mature, tamam. Bunun mature olması lazım. Mature ol, mature. Mature. Plaj biyomundayız bu arada. Sol üstte yazdığı gibi. 55. günümdeymişim. Maşallah, amma geldim ha. Tamamdır. Şimdi bunları bir yerine koyayım ben önce. Burası mıydı bunun yeri? Tabii ki burasıydı.
Domates, biber, patlıcan. Evet, hepsini koyduğumuza göre. Yes. Şunları bir bırakacağım. Burası kalabalık oldu. Bir ara böyle daha geniş bir ağaç çiftliği yapmam lazım. Çünkü böyle çok dar oluyor gerçekten. Tankları bu arada kırıp da kullanabiliyoruz sanırım. Deneyeceğim şimdi. Şöyle bir bulursam, evet. Gördüğünüz gibi kırıp da kullanabildim. Ben bunun için tamamen suyla bir doldurayım. Öncelikle. Amma su alabiliyor. Ha, güzel. 16.000. Yani 16 kova su alıyor içine. Aynı zamanda bunlara lav da koyabiliyorsunuz. Lav kullanan şeylerin altına kaynak olsun diye. Onu da daha sonra yapacağım. Kullanacağım. Şimdi burayı siliyorum çünkü tekrar düzgünce bir yer yapmaya karar verdim. Şey de yok elimde. Ne derler ona? Yine bir şey diyemediler. Ben ne ekecektim? Minik seed ekecektim. 4 tane değil mi? Şöyle girişten itibaren 1, 2, 3, 4. 1, 2. Aa, bitti. Çünkü almadım geri kalanlarını. 1, 2, 3, 4. Şimdi düşünüyorum. Tam orta bir yere koymam lazım. Şöyle altılı sistem yaparsak oldu mu? 4 blok öteye kadar yapabildiğine göre burayı mı kapatsak böyle oluyor mu? Ya bir dakika, ben böyle arası ortası şey sevmiyorum pek. Tarzı beğenmedim. Tekrar yapacağım. Ortada gidebilmeyi seviyordum aslında ama gerçi yanlardan da gidebilirim. Burayı da alırım. Ne olacak değil mi? Şimdi Kaç blok öteye gidebiliyordu bu? Tekrar bir okuyayım şunu. Düzgünce. Sprinkler. Kaç blok? 4 blok öteye kadar. 1, 2, 3, 4. Şöyle ortada olsun. Bir üçü de buraya koyalım. Evet. Şimdi Minicio seedlerimiz ekilmeye hazır. Tabi 15 tane olmaları, ay 8 tane olması hoş değil. Daha fazla olmasını istiyordum. Ama bununla idare edebiliriz. Bunun ortasına bu arada normal seed koyarsam bir şey olmuyor değil mi? 4 için bu lazım. Tamamdır. Minicio seed 8 tane. Bunları ekeceğiz. Ho almam lazım. Ho nerede? Ho burada. Evet, o orada şey yapa dursun. İleride biraz daha Minicio seed ekeceğim bu arada. O yüzden bunları böyle rastgele dizdim. Yani biraz daha dedim bir tane daha seed yaparım. 9 olmuş olur. Çünkü biliyorsunuz öyle tam sayıcıyım ben. Şimdi 4 tanesinden 4 tane 4, 4 tane de Aqua Essence. Ortada Minicio Seed mi lazımdı? Minicio Seed, evet. Burası artık böyle dolacak. Ben şuraya Bone Meal da basayım. Evet. Kemik gibi şekiller de düşüyor üzerine. Sanırım o da Bone Meal olayı. Ya da yok, bunlar büyülü diye büyünün şeyi de olabilir. Bilemedim. Ama ilk başta tarlaya başlamamın sebebi bu işte. Daha fazla 4'e ulaşabileyim diye. Şöyle destek çıksam azıcık belki bir şey çıkar mı içinden diye umuyorum ama. Ha, bu arada etrafını kapatayım ben. Onunla kapatmayacağım bu sefer. Bununla kapatacağım çünkü kapanacak bir yanı yok yani. Aa, <laughs> şey olamadı bu. Hoş değil. Boş elle bir tıklayayım. Belki hala olmadığına göre. Deneyin. Ha şey, light level'ını arttırmaya çalışacaktım.
Şöyle bolca ışık koyalım da light level yüksek olsun. İyi gelişsinler. Aferin çocuklarım benim. Büyülü croplarım. Magical crops. Neyse iki şey keselim. Yaratık keselim. Burayı da daha sonra ben tıraşlarım onları. Alt kata da fabrika kuracağım da işte hayvanları da şey yapmak için o lazım. Bu Open Blocks iyi oldu ya. Hayvanları da çıkartmak işte 25 block away base yapmış. Base'den 25 block away'de uzakta çimenlik ek ki hayvan çıksın diyordu. O, bunu yapmaya başladım abi. Tam düzgün bir şey yapınca oraya işaretlerim. Şöyle craft a mini seed yaptım. Use a sprinkler to water farm yaptım. Doesn't work on magical crops mı? İyi de yarıyor işte, büyüyor onlar. Hatta büyümüş, bir tane çıkmış. Bence bu kitap eskide kaldığı için böyle şey oldu. Çünkü gayet çalıştı yani. Lily Pads of Fertility to speed of a farm. Neyse, start a food farm and a Minicio farm. Food farm yapmıştım. Gerçi şimdi food kısmını ekmemişiz. Haksızlık etmeyeyim. Kendime hile yapmayayım. Bunu nasıl alıyorum acaba? Bu bitmiş hali mi yoksa daha büyüyecek mi bilemedim ama öğreniriz. Ben bir yaratık kesip geleyim 2 dakika. Tam da ortadaki çıkmış, böyle şekil duruyor ha. Neyse. Şöyle bakalım. Bu arada silahıma ateş efekti geldi level atlayınca. Neyse ki etrafı yakmıyor. Hani öyle bir güzelliği var. Etraf yansaydı cidden hoş olmayacaktı. Bundan yırtmış olduk. Hani cidden korkuyordum. Öyle bir şey olur diye ama neyse ki dediğim gibi bir problem olmadı. Sıkıntısız bir şekilde yangın çıkarmadan yakabiliyorum düşmanlarımı. Ağaçlar kalabalık. Ya alt katta ya ben mağaralarda bile ağaç çiftliği kurduğum için daha önceden olur belki diye düşündüm ama bilemiyorum ki ya. Neyse bir dakika, şimdi şunları halledelim. Şunları yerlerine koyalım. Ha, Minikyo esansı da gelsin. Minikyo esansı lazım. Şimdi Pinokyo gibi oluyor Minokyo deyince de. Minikyo ama Minikyo diye yazmışlar. O yüzden öyle okuyorum. Peki sen şöyle bir çekil. Heh, yol verin bakayım bana. Şunu doldurayım. Bence kırmam gerekiyor bunu. Öyle düşünüyorum şu anda. Evet. Ve seed de verdi. Yalnız bir tane seed verdi. İki tane seed verse güzel olacaktı. Niye bu kadar az veriyor acaba?
Bundan su, fertilizer'dan su gelirken sulayamıyorum enteresan bir şekilde. Bu arada galiba hakikaten işe yaramıyor şey ya pek. Çünkü elimdekiyle döktüğüm zaman hızlı büyüyorlar. Otomatik olan da büyümüyor sprinkler'la. Neyse ya, problem değil bence yani. Bunu ben hallederim. Şunlardan iki tane çıkmasını sağlayabilsek güzel olacak ama. Biraz elle kastıktan sonra artık kendi haline bırakırım başka işlerle uğraşırken. Çünkü yapacak bir şey yok. Ama en azından hatta o cidden işe yaramıyorsa ben bu sprinkler'ı alırım. Kenara taşırım. Başka gerçek çiftlikte kullanırım yani. O daha mantıklı olur. Yalnız sağ tuşla alınamaması kötü olmuş ya. Neyse. Olduğu kadar artık. Essence of Nature geldi. Vay. Essence da demek ki böyle gelebiliyormuş. Tamam o zaman yapacak bir şey yok. Minikyo Essence'larımız birikecek. Bunu göstermek istemiştim işte. Aslında keşke şeyi de gösterebilirim. Gerçi gösterebilirim şu anda. Ya yok, gösteren Minikyo Seed lazım değil mi? Pardon. Bir tane Minikyo Seed'i feda edip o zaman göstereyim size ya onu da video içinde. Daha sonra şey yaparız. Bitiririz bölümü. Biraz daha büyürse şunlar bir zahmet. Yani şu Magical Crops üzerine çalışmaması, cidden çalışması çok kötü. Keşke çalışsa. Hani. Tamam, bunu feda ediyorum. Ve 4 yapıyoruz. Böyle değil mi? Evet. Earth Seeds. Earth Seeds'i de bu tarafa koyuyorum. Şimdi hemen üstüne birazcık sulayayım. Bakalım çıkabilecek mi? Bir şey çıkarabilecek miyiz? O bakarken sulayamadığım için bu tarafa şimdi sulamaya başladım. Hı. Hızlı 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 abicim, hızlı. Earth Crop çıksın hadi. Çıksın hadi. Güzel. Büyüyor. Büyüyor. Aferin. Siz de büyüyün bakayım.
Ama komple kırıp mahvetmek cidden hoş değil ya. İnşallah ben yanlış anlıyorumdur ve uzun süre bekleyince bunlar daha da büyüyordur. Biraz şöyle sulayayım da azıcık. Pek zannetmiyorum ama yine de bir umut hani. Bundan Earth Essence çıkıyor bu arada. Direkt 4 çıkmıyor anladığım kadarıyla. Direkt 4 çıkıyorsa efsane. Yani. Direkt 4 çıkıyorsa orman yaparım. Yani tarlaya geçtim bak, orman diyorum. Yok, esans çıktı. Peki Earth Seed en azından duruyor. Esansa bakalım. Bundan bu kadarını 8 tanesi birleştirince 4 veriyormuş. 16 tane veriyormuş. Çok güzel. Çok güzel. Ben size bir şey daha gösterecektim. Onu da şöyle göstereyim. Şimdi bundan Minikyo Seed'den bir de şey yapılabiliyor. Bundan değilmiş peki. Normal Seed'denmiş, pardon. Normal Seed'le Topiary Grass diye bir şey yapabiliyorsunuz bu şekilde. 4 tane seed'i koyarak. Daha sonra Topiary Grass'e de baktığınız zaman şöyle hani renkli renkli çim yapabiliyorsunuz da onu geçmezseniz özelliği Ex Nihilo Sieve'ine Topiary Grass koyduğunuz zaman böyle sakura, işte amarant, maple falan değişik değişik tipli güzel yeni ağaçlar çıkarabiliyorsunuz. Söğüt ağacı falan filan. Hani ileride de böyle havada orman kurmak istediğim zaman onu kullanacağım ve o şekilde geliştireceğim. Buraya da bu tarlayı büyüteceğim. Artık bu tarla son haline gelir. Yani ben bugün daha fazla video çekmem artık. Çok yoruldum. Siz konsepti anlamışsınız artık ne yapmaya çalıştığımı, ne yapacağımı falan. Böyle bir mekanımız olacak. Birkaç tane de sprinkler gibi yine birkaç tane daha kurarım. Bunu muhtemelen bu tarafa doğru genişletirim böyle. Aynı konsepte ki güzelce gelir. 3 burada, 3 burada, 9'lu gayet güzel. Şöyle kapatsam hatta burayı bir şey olsun. Belirgin şekli olsun. Tamamdır. Evet. İşte böyle arkadaşlar. Zor olacak ama ben buraları büyüteceğim. Artık bu gecenin işi bu oldu benim için. Bu da ortaya çıkmış oldu böylece. 4'e ulaşmanın daha kolay bir yönteminin bu olacağını düşündüm. Ki muhtemelen haklıyım da. Çünkü şu 9'luyu tamamladık zaten. Gayet kolay bir şekilde esansları topluyor olacağım. Buraya da Minikyo seed'leri tamamlayayım ki Minikyo farm olsun ki zaten şuradan Düşmanları kestikçe de daha düzgün bir şekilde ona devam ediyor olacağız muhtemelen. Buraya doğru da bir set daha bundan çekerim muhtemelen ya. Neyse. Böyle işte daha sonra da dörtleri topladıktan sonra şöyle şu tarafa doğru belki şey yaparım. Hayvan çiftliğini artık yaparım. Oraya doğru yapmak güzel olabilir. Çaprazda kalırsa iyice üstümden uzak olur yaşadığım kısımdan. Mantıklı. Evet. Neyse. Burada bırakalım arkadaşlar bölümü. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak istiyorsanız beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi işinize yarıyor. Videolarımı daha fazla görmenizi sağlıyor. Bunun dışında canlı yayınlarda kaçırmamaya dikkat edin lütfen. Canlı yayınlar hepinizi bekliyorum. Twitch TV/faredusmani adresinde canlı yayınlarımı izleyebilirsiniz. Hafta içi oluyor bu yayınlar. Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.